Merhaba bir dakika bir bilgi izleyicileri. Bugün size bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünen ama artık gerçeğe dönüşen bir haberimiz var. Uzayda patlayan yıldızlar dünyadaki bir savaşı bitirdi. Yanlış duymadınız. Bu inanılmaz gelişmenin arkasında yıldızlar arası bir sinyal yatıyor. Çin'de bulunan FAST adlı devasa radyo teleskobu yıllardır süren bir uluslararası çatışmanın tam ortasına denk geldi. İki ülke arasında çıkan çok ciddi bir veri hırsızlığı sorunu vardı. Bu durum siber saldırıları ve diplomatik gerginliği körüklüyordu. Ama her şey teleskobun uzaydan gelen rastgele bir radyo sinyalini kaydetmesiyle değişti. Araştırmacılar sinyali incelediklerinde bunun sıradan bir kozmik gürültü olmadığını anladı. Sinyalin kodlanmış bir mesaj olduğu ortaya çıktı. Ve bu mesaj iki ülke arasındaki veri transferinin arkasındaki kaynağı net bir şekilde ortaya koyuyordu. Bu bilgi çatışmayı başlatan siber suçluların kimliğini ve kullandıkları gizli altyapıyı deşifre etti. Sonuç olarak uzayın derinliklerinden gelen bir sinyal, dünya üzerinde yıllardır süren bir anlaşmazlığı çözüme kavuşturdu. Bu olay uzay araştırmalarının sadece evreni anlamak için değil, aynı zamanda dünyadaki sorunlara beklenmedik çözümler sunabileceğini de gösteriyor. Sizce uzaydan gelecek başka sinyaller insanlığa ne gibi sürprizler getirebilir? Yorumlarda buluşalım.